Hepinize merhaba Drakula ailesi. Bugün sizlerle birlikte kardeşime pusu yapıyoruz. Onun bana en kötüsünü yapacağım ona. İntikamımı alacağım. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kardeşim burada yatıyor. Arkadaşlar şimdi birazcık su dökeceğim.
Ne yapıyorsun ama? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Ne yapıyorsun? Bu ne?
Su.
Bu ne?
Su.
Bu ne?
Su.
Ne yapıyorsun sen?
Su dök, su dök ya.
Ne yapıyorsun sen?
Su döktüm. Ne ya?
Bu ne?
Ne ya?
Bu ne oğlum?
Su döktüm, bir şey yapmadım.
Lan uyuyan adama su mu dökülür?
Dökülür. Sen uyuma, kalk. Niye yatıyorsun?
Estağfurullah.
Kalk oradan, buraya ben uzanacağım.
Ya çık oğlum ha.
Sen çık ya. Ver, ver ya, ver ya.
Şurada uyuyoruz. Lan bir yürü git.
Ver ya.
Lan elini ayağını çek bak şöyle daha.
Ver battaniyemi ya. Battaniyemi vermiyor ya. Allah Allah.
Uyuyacağım bir dur lan. Bu ne lan? Bu ne? Lan.
Ver lan kırlentimi, o benim.
Çocuk. Ver şunu.
Orada var ya.
Bu saç ne?
Onu al ya.
Bu saç ne lan bu saç?
Uyuma ya. Kalk. Öğlen olmuş ya.
Ne bu saç?
Ne? Saç işte. Git yıkasana saçını, baksana ıslanmış.
Git. Ya oğlum bak baş. Seni var ya. Lan.
Ne ya, benim kırlentim. Orada kırlent var.
Gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel.
Ya ne yapıyorsun ya?
Gel. Güzel oldu mu?
Niye yaptın şimdi böyle? Ne yaptın?
Hak ettin.
Niye saçımı böyle yaptın?
Hak ettin.
Hak ettim ha, hak ettim.
Hak ettin.
Sen şimdi görürsün. Görüyorum. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Ne yapıyorsun?
O suyu bir daha dök.
Tamam ya. Herkes sen onu gidip geçip yatsana.
Saçımın... Lan oğlum git git. Lan git lan. O suya yaklaşma.
Gitmiyorum. Gitmiyorum, gitmeyeceğim. Buradayım. Bir yere gitmeyeceğim. <laughs> Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Burada kalacağım. <laughs> Gitmeyeceğim ki.
Seni kuaför yaparım bak şurada çocuk.
<laughs> Gitmeyeceğim. Burada kalacağım. <laughs>
Geç şuraya.
Geçmeyeceğim.
Otur şuraya.
Geçmeyeceğim.
Lan otur şuraya.
Geçmeyeceğim. Burada oturmayacağım. Burada kalacağım. Duracağım burada.
Git.
Gitmeyeceğim.
Oğlum.
Gitmeyeceğim ki, burada duracağım.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ver. O.
Kalk kalk abi.
Oha, sen ne yapıyorsun?
Ne, bir şey yapmıyorum.
Delirdin mi?
Evet, delirdim.
Oğlum manyaklaşma.
Ne ya? Ben iyiyim ya. Çok iyiyim.
Allah. Lan. Geç geç şuraya. Yap lan şurada. Oğlum seni var ya.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Keserim, keserim, keserim.
Yapmayacağım. Yapmayacağım ki.
Geç geç. Oğlum kafama ne vuruyorsun sen?
Oğlum ben keserim. Oğlum ben keserim.
Vururum.
Geç şuraya, geç geç. Geç. Lan geç şuraya, geç geç.
Geçmeyeceğim.
Oğlum ben keserim.
Arkadaşlar görüyorsunuz bana vuruyor. El salla kameraya, kameraya el salla. El salla kameraya.
Ya oğlum git Allah aşkına ya.
<laughs> Kapat kamerayı.
Kapat.